Eğer işlevi ile yazıyla notu hesaplama. Başarı notu A ise pek iyi. Başarı notu B ise iyi. Başarı notu C ise orta. Değilse zayıf yazıyla notu hesaplamak için sonucun yazılacağı I dört hücresine tıklayınız. Eşittir eğer formülünü yazınız. H dört hücresine bakarak A'ya eşit olup olmadığını koşula yazacağız. H dört eşittir eş A. A bir metin olduğu için çift tırnak içerisinde yazıyoruz. H dört A'ya eşit ise noktalı virgülümüzü koyuyoruz. A'ya eşit ise pek iyi yazılacak. Pek iyi de bir metin olduğu için çift tırnak içinde yazdık. Araya noktalı virgülümüzü koyup eğer yanlışsa değer diyor. Eğer yanlışsa tekrar eğer formülü açıp koşulumuzu yazıyoruz. H dört eşitse B'ye. H dört B'ye eşit ise iyi yazacak. Noktalı virgül eğer H dört B'ye eşit değilse tekrar eğer diyoruz. H dört bu kez eşit mi C'ye? H dört C'ye eşit ise araya noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Orta. Değilse, yani H dört A değilse, B değilse, C değilse D'dir deyip onu sorgulatmadan, eğer yazmadan direkt zayıf diyoruz. Ve kaç tane eğer yazdıysak en sonda o sayı kadar parantez kapatıyoruz. üç tane eğer kullandığımız için üç kere parantez kapatıyoruz. Ve Enter tuşunu tıklıyoruz. Otomatik doldurma kutucuğundan tutup aşağıya doğru sürüklüyoruz.